Herkese yeniden selamlar. Şu anda yeni evdeyiz. Ve annemler burada. Aslında sadece Ceyda gelecekti ama işte otobüslere falan binmesini istemedim. O yüzden babam onu getirecekti. Ondan sonra dedim anne sen de gel. <laughs> O da burada. Şimdi bu arada perdelerimiz takıldı. Bunları böyle ayrıntılı göstermiyorum çünkü ev yerleştikten sonra bir böyle ev turu çekeceğim. Perdelerimizin hepsi geldi. Aşağıya fonları takacağız. Evde yıkadım onları ama getirmeyi unutmuşuz. Aşağıdaki perdelerin fonları yok. İki gün sonra taşınıyoruz. İnanamıyorum hala. Evde bir yandan e, dolapların işlerini toparlıyoruz. Hatta bayağı toparladık. Bugün de temizliğe geldik. Kayınvalidem Kıvanç'la biz de evi temizleyeceğiz şimdi. Alacağım ben sunuyorum.
Sen kendine.
Geldi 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 geldi. Gel Kıvanç'ı bıraktık mı? Gel. Kıvanç'ı bıraktık mı biz? Nereye geldik Asya?
Yeni eve.
Evet.
Şeyler, lamineler biraz şey, çaba istiyor. Senin odan biraz batık Esra.
Anne burasını hiç silinmemiş çünkü.
Şey, lamineleri biraz daha kirli geldi bana.
Burada kum varmış ya.
Ee, ben de bir kat sildim almadım arada. Başka evde eşya gelecek şey. Bir hafta emeğim böyle bitmiş. Gel gitmiyordu. Ama eşyaları taşırken Esra galoş al da.
Alacağım galoş bugün.
Bir de şu odamı bir kere daha silmek istiyorum ben. Biraz kirli burası. Buğulama gibi yani. Kirli değil de şey, böyle kireç gibi bir şey kalmış sanki.
Nerede?
Yerlerde toz gibi görünüyor.
Şey boyadır o.
Bir kat, öbür odalarda fark etmedim de komşu Asel'in odasında. Öyle bir şey fark etmedim.
Dur beni de çeksin. Bekle şimdi. Kendim de çekeyim. Önce banyoyu temizliyorum. Sen canım kardeşin iş yapmadı mı? <laughs> Canım kardeşin oturdu mu?
Bastıra bastıra.
Anne bu köpüklü oldu.
Ha?
Köpük. Köpüklü oldu bu çok.
Bilerek köpük yaptım. Kızım yürü.
Baksana gel bir.
Ben de biliyorum.
Hayır beni çekme.
Ne? Arkadaşlar anne şu anda temizlik yapıyor.
Sadece annem mi yapıyor?
Geliyorum. Bu arada buraya aldığımız konsol bu. Bunun içine böyle ayakkabılarımızı falan koyuyoruz. İçine şey alacağım, düzenleyici alacağım. Öyle koyduk. Burası da en son temizlenecek. Şimdi annemler burayı siliyorlar. Biz de mutfağı temizliyoruz. Dolaplarını aslında biz e, geçenlerde görümcemle gelip sildik. Kabasını almıştık. Ama şimdi böyle üzerinde çıkmayan lekeler var. E, işte çünkü hmm, kombinin içinde işler vardı. O yüzden biraz kirlenmiş. Tekrardan buraları bir siliyoruz. Bu arada kombiye dolap yapıldı. Bunu görmemiştiniz herhalde siz. Böyle.
Burası da mutfağın perdesi. Bu şekilde. Buralar rustik. Bunlar güzel uyum sağlamış. Sedat fotoğraf atmıştı bana. Bu koyu duruyordu.
Çok güzel oldu bence.
Evet. Sedat dedi acaba beyaz mı olsa, ama beyaz e, güzel olmazdı.
Her şey beyaz var.
Çünkü bizim mobilyalarımız beyaz değil ya. Bu yerle güzel olmuş, evet.
Evet bence de. Eskitme tarzı ben beğeniyorum.
Bayağı çıkardım. Temiz oldu. Bir de bu buna ne deniyor? Ee, bunun ismini biliyor musunuz? Bu nasıl?
Latte mi?
Yok. Değişik bir şey adı var bunun. Bu neyle temizleniyor? Çamaşır suyu değiyor mu bunu? <laughs> Yani bunu kullanıyorsanız, fikriniz varsa nasıl temizleyelim? Bana yazarsanız sevinirim. Umarım çamaşır suyuyla temizleniyordur ve leke bırakmıyor.
Sen yapma, ben yapıyorum.
Ben yapmam, ben yapmam.
Anneciğim.
Ben... Oo, kurban olurum, kurban olurum.
Ben yapıyorum, siz ellemeyin anne.
Tamam anneciğim. Şimdi gazeteye sarılı olan mutfak malzemelerini yıkıyoruz. Çünkü hep yani lekeli. Geldik biz. Geldik biz. Ben çok özledim ya. Ne oldu annem?
İne on beş. İne on beş.
Tamam hadi gidelim biz.
Aslında yüzünü yıkadık da öyle.
Hadi.
İne on beş. İne
Tamam hadi biz gidiyoruz.
Sen beni mi istiyorsun?
Anne.
Baksana. Evin halini göstereyim mi size? Oyuncaklar. Şurada perdeler var. Bunlar yıkandı. Yıkayıp götüreceğim artık. Aslında bunlar e, ütülenmiyor. Yani makineden çıkarıyorsunuz, asıyorsunuz ama ben yıkadım, bilmiyorum. Orada gerekirse ütülerim ufaktan şöyle bir. Kıvanç'ın kıyafetlerini doldurdum. Dolapları falan böyle boşalttım. Kıyafetleri falan hep böyle e, poşetlere koydum. Bir arkadaş öyle yazmış. Öyle daha pratik olur demiş bana. Ben de böyle çoğunu doldurdum. Bütün dolaplar boşaldı. Ee, şöyle üzerine böyle yazdık. Ne var ne yok. Bu akşam da bizim dolapları boşaltacağız, kıyafetleri falan. Şimdi size bir dram göstereceğim. Bunun kızgın yağda iki dakika durması lazımmış. Tekrar <laughs> kızartmak zorunda kaldım. Çok sıcak anneciğim.
Ben yanmadım.
Böyle oldu. Ne bileyim ben iki dakika kızardığını ilk defa yapıyorum. Nasıl?
Biz şimdi tekrardan eve gidiyoruz. Çünkü ankastreler gelecek. Bir de perdeleri götüreceğiz. Bugün onları unutmuştuk. Fonları takacağız. Asya'nın tülünü takacağız. Yorulduk ya hepimiz. Sedat da öyle. Bugün zaten şey gibiyim böyle kafam. Oradan oraya. Taşınmak gerçekten hani e, zahmetli bir şeymiş. Bir de evimizi böyle ayağa kalkmış görünce çok garip hissediyorum gerçekten. Böyle hissedeceğimi hiç düşünmemiştim. Hatta son gün bütün eşyalar oradan boşalınca nasıl hissedeceğim bilmiyorum. Garip bir duygu gerçekten. Temizliğimiz bitti ama çok şükür.
Senin bütün güzel anıların oradaydı hayatım. İnşallah daha iyi anıların olur ama.
Evet. Gerçekten öyle. Ama hayat herkese belli dönemlerde farklı yollar çiziyor. <laughs> Bizim yolumuz da bu şekildeymiş. Hayırlısı olsun. Sedat şimdi indi. Ankastreler e, burada bir depodaymış. Onu alacak. Biz kendimiz getireceğiz. Servisi daha sonra gelecekmiş. Bakalım gitti. Bankta da dedi. <laughs> Ne yapıyor bu deli kız diye bana bakıyor. Kaldırdım telefonu ya. Neyse, annemler bu arada yarın dönüyorlar. Çünkü biliyorsunuz tam kapanma geldi. Yarın dönmek zorundalar. Maalesef ki. Aslında kalacaklardı pazartesiye kadar. Ben işte hem o evde yerleşirken yanımda olacaklardı ama böyle bir şey çıktı <laughs> yani. Ama Ceyda kalacak zaten. E, Ceyda gelecekti. Ama o da bayramın <laughs> sonuna kadar burada. Neyse, bir bakımdan da iyi oldu. Orada bana arkadaş olur bir süre. Çünkü bu tam kapanmada dışarı çıkmakta sıkıntı olacak. Yani biz nasıl gideceğiz? Kayınvalidemlere onlar gelebilecek mi falan. Biraz sıkıntı olacak gibi sanki ama. Kapkaranlık. Bir dakika. Önce şurayı yakmam lazım. Nereden kapatmıştık?
Oğlum bu ev hala sıcak.
Sıcak mı?
Sıcak değil mi?
Yani soğuktan geldik ya. Ayakkabıyla girdik. No.
Ya hayatım dur daha sil- sileceğiz ya.
Çıkar. Hayır. Kabul etmiyor.
Tamam alt katı şey yaparsın. Burasını gene sileceğiz. Hadi bakalım hadi bakalım. Bu bir tane değil mi?
O bayağı şey kalın. Öne takıyorsun onu. Ha.
Evet.
Korniş nasıl olmuş?
Kahverengi dedim ama bu cuk olmuş bence, değil mi?
Ya kahverengi sevmedim ya.
Ha?
O her renkte uyumlu olur perdede de, hani gri. Belki beyaz da olabilirdi ama.
Aynen.
Sürtüyor mu yere bak bakayım. Tam değil mi?
Aa, cuk evet, çok güzel. Aynen. Neyse, ütülemeyelim, hiç onunla uğraşamayacağım. Birkaç ay sonra ben zaten bunları yine yıkarım o zaman. Şey. Ama çok kırış kırış durmuyor ya. Bunlara zaten ütü, ütü gerekmiyor. Bunları tek tek ütülersin dedi de bana. Hiç uğraşamayacağım yani şu anda. Gayet düzgün duruyor. Ay ev eve benziyor değil mi? Çok garip. Aslında yatağını görmüşsünüz galiba. Bugün gösterdim mi bilmiyorum o hengamede ama Asya'nın yatağı bu kocaman yüz yirmi santim.
Odasında.
Neredeyse iki kişilik bir yatak gibi. Biz hani böyle rahat rahat yatsın diye e, aldık. İnternetten aldık bu arada yatağını. Bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim ama şu an değişik bir açıyla çekiyorum biraz geniş almak için. Ay çok güzel oldu. Şurası. Aşkım orayı takmadın mı?
Bak, evet. Çek, çekmen lazım.
Ha. Ha. Bir şey diyeyim mi? Acayip güzel duruyor o kornişler değil mi?
Bir tane daha. Evet güzel.
Evet.
Yani
Buraya rustik yaptırmadık böyle.
çok pahalı.
Ee, ha?
<laughs> Çünkü çok pahalı.
Çünkü çok pahalı gerçekten. Burayı da böyle tercih ettik ama güzel oldu. Evet. Evi gösteren perde. Bir de halı. Şimdi Kıvanç'ın şeyini şunu açayım. Bu arada süpürgenin şeylerini yıkadım hepsini tek tek. Kurumaya bıraktım. Çünkü makine biraz sıkıntılı.
Aç aç.
Aslında düzelmişti ama tekrardan çekmemeye başladı. Ben de yıkadım. Belki dedim filtresi mi tıkandı ama ondan olduğunu da zannetmiyorum. Bakalım.
Kahverengileri biz mi taksak?
Hayır, bizim odaya sarı olur. Aa, bir dakika.
Ne alaka? Mobilya dedim kahverengi.
Mobilya evet. Kahverengi. Doğru diyorsun.
Sarıyı mı takalım oraya?
Hayır hayır yok yok kahverengi. Ben.
Ya bunun camları çok geniş. Bilmiyorum tam kapatmaya.
Kapattı işte. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bu en kısası. Ha, bu kapatmadı. <laughs> Ama bizimkiler daha geniş. Asya'nın mesela şey yapabilir. Ama Asya'nın camı daha mı geniş?
Ama aslında o da geniş.
Neyse. Sadece gelelim. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Yatak odasını da taktık. Gayet güzel oldu.
Ha, sana kalmış bir şey. Ben böyle uyurum diyorsan buraya da yatağını koyabilirsin. Ama sağına soluna şey koymayabilirsin.
Ha, lamba.
Sığmayabilir. Yani oradaki prizleri boş bırakabilirsin.
Ha, yok oraya olmaz. Şey buraya olur yatak.
Ya biliyorum orası yeri de hani orası çok kapıya yakın olduğu için hani.
Aha. Yok. Şuraya yatak koyarız. Şuraya aynamı koyacağım. Yani başka yer yok zaten mantıken.
Tam tersini de yapabilirsin istiyorsan yani.
Ee, şuraya da dolap olacak.
Neyse hadi gidelim. Yeter bu kadar. Bu da bitti. Yarın ben halı malı ne varsa yıkarım. Halıları yıkamacıya verecek miydik?
<gasps> Verecektik.
Onlar çalışmaz ki. Şeyde pandemi, pandemiden dolayı çalışmaz.
Çalışmıyorlar mı?
Ya aman on beş gün sonra yıkatırız. Kirli değil senin onları. Yani.
Harbi ya. Azıcık şöyle açayım. Bu arada saçlarım inanılmaz <laughs> derecede aktı ve bildiğiniz turuncu oldu yani. Zaten tekrar boyamam gerektiğini söylemişti kuaför arkadaş. O yüzden e, tekrardan boya alıp artık bu eve geçtiğim zaman Türk kahvesine boyayacağım galiba. Türk kahvesi ya da çikolata kahve. Sedat şimdi fırına almaya gitti. Ben de onu bekliyorum. Geldikten sonra hemen eve geçeceğiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Aslında temizlik için bir yardımcı hmm, çağıracağımı söylemiştim. Ama bu evin ince temizliğini de yapmışlar. Ben sadece kaba pisliğini alacaklarını zannediyordum. Ev gayet temiz. Hatta biz hiç cam silmedik. Yani camlar inanılmaz temizdi. Sadece işte biraz yerlerde toz vardı. Çünkü o günden sonra eve işte bir takım arızalardan dolayı içeri giren çıkan falan e, olduğu için işte banyoların bir üzerinden geçtik, temizledik, yerleri sildik, dolapların içini falan tekrar bir aldık falan derken banyo, e, balkonları falan temizledik. Şu an ev gayet temiz yani. Yani bize o kadar iş kalmadı açıkçası ve annemin e, annemin bir arkadaşını çağıracaktık. Yani ona gelen bir ablayı çağıracaktık. Ablanın numarası annemin telefonundan silindi ve bu virüs zamanında, hele şu zamanda böyle ne bileyim dip dibe pek temizlik yapmak istemedim. Annem de zaten acayip korkuyor. Annem birazcık böyle hmm, nasıl diyeyim, pimpirikli mi diyeyim yani hani e, Yani korkuyor birazcık. Yani o yüzden gerek kalmadı. Biz dört koldan hep beraber bitirdik birkaç saatte. Annem, babam, kardeşim. İyi ki varlar gerçekten. İnsanın ailesi, eşimin ailesi de keza öyle. Kendi ailem. Yani kendimi aile konusunda çok <laughs> şanslı hissediyorum gerçekten. Mesela biz buraya geldik, burayı temizledik. Kayınvalidem Kıvanç'a baktı, bir de yemek falan hazırlamış. Yani yardımlaşmak, aile olmak gerçekten çok güzel bir şey.
Yesin, bağlaşını yesin. Azıcık bal alsın dedesi ondan. Değil mi? <laughs> Dedesi azıcık bal alsın ondan. Ondan sonra ballarını saklayacak dedesi. Bayramda yiyecek dedesi ballarını. Bayramda yiyecek.
Hangi bayram?
Ee, değil mi? Ramazan bayramı. Kurban bayramında siz gelirsiniz.
Hayır, onda kaymak var.
Ha, kaymak var. Hmm.
Benden de al.
Asya'da bal, Kıvanç'ta kaymak var.
Senden alacağım zaten. Senden kaymak var, ondan bal alacağım.
Bir tane
Bir tane.
Bal alacağım ondan.
bir şeyin içine koyalım.
Ondan sonra bal alacağım.
Bir tane kutu var mı?
Altını gene işemiş gibi.
Bütün dolabımı boşalttım. Sadece şöyle birazcık birkaç tane yedek kıyafet bıraktım. Bomboş. Bütün kıyafetlerim burada. Böyle daha pratik, hem içinde ne olduğunu görüyorsunuz. Yani işte Serhat'ın mı, benim mi, çocukların mı? Hepsi belli. Zaten bu BİM'in poşetleri de kolay kolay yırtılmıyor. Böyle kolay taşınır yani. Hepsini böyle doldurdum. Bunların hepsi benim. Serhat'ın üç tane çıktı ama onun ceketleri falan var. Gömlekleri falan var. Ama onları şeye koyacağız. Ee, ceket askılıkları oluyor ya. Videoyu sonlandırmaya geldim. Asya'yı şimdi. Asya'yı değil. Kıvanç'ı odasına götüreceğiz. Çünkü bizim işimiz vardı. Bittik artık.